Sevgili yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. yirmi Kasım iki bin yirmi gayet yoğun bir gündemimiz olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da yapmış olduğu açıklama var. Dövizle alakalı, döviz mevduatlarının azalması ile ilgili. Öncelikle bu kanalın izleyicileri bilirler ki ben yakın zamanda büyük yatırım kaçtı diye bir video paylaşmıştım. Bugün biraz o sözlere değinmek istiyorum. Türkiye şunun farkına vardı ki sadece ucuz ülke olmak, sadece paramızın değersiz olması, iş gücümüzün ve de aynı şekilde müdürlerimizin de öyle, sadece işçi tayfası olarak da bahsetmiyorum, müdür olarak da e, insanı ucuza çalıştırmanın belirli bir noktadan sonra yatırım çekemediğini gördük. Bakın bununla ilgili ben çok güzel bir örnek vermiştim o videoda. Tekrarlamak istiyorum kimseyi sıkmadan. Siz sadece bir mekana ucuz olduğu için gider misiniz? Diyelim ki ailenizle birlikte bu akşam dışarıda yemek yemek istiyorsunuz. Evde yemek yok veya e, şu an tabii bu virüs döneminde bu örneği vermem biraz absürt oldu, bunun farkındayım ama normal bir zamandan bahsediyorum. Öyle olduğunu düşünün. Tutup da en ucuz yere ailenizi ya da sevdiklerinizi götürür müsünüz? Götürmezsiniz. Nedir? Bir lezzettir, bir hizmet ve de bir hesap konusunda optimum seviyeyi ararsınız. Yani optimum seviyeyi aramaktan kastımız nedir? Bunlar ülkenin para birimi ve ülkeyle de alakalı durumlardır. Hani hem lezzetli olmasını beklersiniz hem de kalitenin ve hizmetin yüksek olmasını. Bununla birlikte bunların arasındaki en uygun hesaplı yeri bulup orayı seçmeye çalışırsınız. Ama ben size tutup desem ki ya ben daha ucuz yer biliyorum, en ucuzunu biliyorum, gelin oraya gidin ve ailenizle, sevdiklerinizle oraya gidin desem ama pislik içerisinde olsa, elinizi kaldırdığınızda hiçbir garson sizinle ilgilenmese, hiçbir kalifiye ve eğitimli olmasa bir daha oraya gider misiniz? Gitmezsiniz. Şimdi bu bir örnektir. Bu örnek üzerinden kimse saldırmaya çalışmasın. Bizim ülkemiz bu durumda demek istemiyorum. Lakin e, Sayın Berat Albayrak'ın istifasından önce yapmış olduğu politika şuydu. Burada kendisini suçlamaya çalışmıyorum. Yaptığı politikayı anlatıyorum. Ve buraların da önemsiz olduğunu düşünüyorsanız atlamakta özgürsünüz. Kusura bakmayın bunları tekrarladığım için bu kanalda. Şimdi Sayın Berat Albayrak'ın politikası şu şekildeydi. Biz bu para birimimizi değersizleştirerek yurt dışından yatırım çekebiliriz. Evet, inandığı şey buydu. İnandığı politika ve dava buydu. Hem de ülkemizdeki ithalatı düşürürüz. Ülkemizde daha az B M W, Mercedes, Audi, Apple e, ürünleri, yani pahalı bu yurt dışı ürünlerinden bahsediyorum, daha az alınabilir diye düşünüyordu. Belki o konuda haklıydı, evet, çünkü T L çok değersizleştiği zaman insanlar lüks tüketimlerini mecburen kısıyorlardı. Lükslerini ilk başta lüksten başlıyordu. Fakat şu konuda haklı olduğunu düşünmüyorum. Bunu da savunmaya devam edeceğim.
Sayın Berat Albayrak şu konuda yanıldı. Biz ucuz bir ülke olursak hem iş gücü hem de müdür anlamında eğitimli insanlardan bahsediyorum. Müdür derken insanlar kolay anlasın diye. Müdürden kastım beyaz yaka aslında. Bu insanları ucuz yapmak, bin dolara çalıştırmak, bir müdürü bin dolara çalıştırmak onu daha iyi yapmayacak. Ve yabancı ülkedeki Alman, Amerikalı yatırımcı da bunu biliyor. Bu adam mutlu bir şekilde, bu adam eğitimli, düzgün bir şekilde çalışmayacak, kendini geliştirmeyecek. Çünkü aldığı para ortada. Kendini geliştirmeye niye zorlasın bu insanlar? Daha sonrasında ne oldu? Slovakya'ya çok büyük bir yatırımı kaçırdık. Nedir o Slovakya'ya kaçırdığımız yatırım? Tekrarlatalım size. bir milyar euroluk yatırım kaçırdık. Volkswagen'in. Yani söylerken gerçekten çok üzülüyorum. Bu para neredeyse eski parayla, eski parayla söylersek neredeyse on katrilyon liralık bir yatırım. Yani söylerken insan düşünemiyor bile bu paranın büyüklüğünü. on beş bin küsür insanın e, iş sağlayabileceği ve dolaylı yoldan da dolaylı yoldan altmış bin insanın etkilenebileceği bir e, yatırımdı. Konuşurken gerçekten zorlanıyorum bu olayı ve hala çok üzgünüm. Bu olayın netleşmesi de yeni oldu. Bazı arkadaşlar şey dedi, e, bu olay yeni değil bu haber. Hayır, netleşmesi çok yeni. Yani yüzde yüz net bir şekilde Slovakya'ya yatırım yapılacağı şu an daha yeni yeni netleşti. Türkiye'yi seçmedikleri. Zaten bu olayın üstüne Berat Albayrak istifasını gördük. Demek ki neymiş? Bir ülkenin ya da bir e, insan topluluğunun diyelim sadece ucuza hizmet vermesi, bunu siz restoran, kafe, ülke, fabrika ya ne olursa olsun, beyaz yaka, mavi yaka, aşçı da olabilir, garson da olabilir, sadece ucuza çalışması bir şey demek değildir. Yani sadece ucuza, ucuza çalışıyor ama ne söylediğinizi anlayabiliyor musunuz? Siz gidip de bir restorana gitseniz ve restoranda Türkçe konuşurken Suriyeli bir garson olsa ve sizin Türkçe ne konuştuğunuzu anlamasa o restoranta bir daha gitmek ister misiniz? Suriyeli garsonlar var ve sipariş verdiğinizde Türkçe bilmiyorlar, Arapça alabiliyorlar. Siz bir daha oraya gider misiniz? İsterse kebap on lira olsun, örnek veriyorum. Yani anlatabildim mi? Durum bundan ibaret. Bizim durumumuz da bundan ibaret. Evet, bu durumlardan çark edildi. Umarım fazla zamanınızı almamışımdır ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması var. Şimdi acı ilaç içmemiz gerekli, dövizleri bozdurmamız gerekli diye. Size soruyorum, lütfen yorum yazın. Lütfen rica ediyorum, hem yorum yazıp hem de aşağıdan videoyu beğenin. Emeğe saygı açısından. E, aylık yüzde kaç faiz olmalı? Şu anda mesela aylık paranıza yüzde bir ila yüzde bir nokta bir arasında bir faiz veriliyor. Bu gerçek faizden bahsediyorum, alabileceğiniz faizden. Şu an bu faiz ortamının kaç olması gerekli ki sizin düşünceniz, topluluğa soruyorum. Yüzde kaç olması lazım ki insanlar dövizden çıkıp T L'ye yatırım yapıp faizde kalabilir ya da farklı türlü? Size soruyorum bunu. Onun dışında negatif faiz kervanına Çin katıldı.
Bu altın ve gümüş için olumlu bir hareket olacaktır ilerleyen günlerde. Çok sevindiğim bir haber oldu. Avrupa Birliği Pfizer ve BioNTech'in aşısını Çin aşısından daha ucuza alacak. on sekiz virgül otuz dört dolara. Neden bu habere bu kadar sevindin Sami diye soracak olanlar olursa, Çinli çok zeki, e, parantez içerisinde zeki diyorum ben onlara. Çinliler Aralık ayında yapmış oldukları aşıları doksan beş dolardan satacaklarını söylemişlerdi. Gerçekten kendilerini çok zeki zanneden bir millet Çinliler özellikle. Ee, onlara çok güzel bir kapak oldu. Özür dilerim bu şekilde halk ağzıyla konuştuğum için ama e, bu haberi okuyunca çok mutlu oldum. Hatta bilimum e, hakaretvari sözler de Çinlilere karşı yolladım. Çünkü doksan beş dolardan satmayı istediklerini haber yapmışlardı. Aralıkta bütün dünyaya işte aşının dozunu doksan beş dolardan satacağız diye. Bu da onlara çok güzel bir mesaj oldu. Satamayacaklar büyük ihtimalle o fiyatlara. Morgan Stanley'in bir tahmini var T C M B ile ilgili faizleriyle alakalı. Bu yıl ve gelecek yıl faizi sabit tutabilir diye düşürmesini beklemiyorlar. UniCredit'in bir haberi var. T C M B faizleri iki bin yirmi birin sonunda indirebilir diye. Yani önümüzdeki yılın sonlarına doğru faizlerin düşeceğine Türkiye'de inanıyorlar. B D D K aktif rasyosunda yeni revizyona hazırlanıyor. Aktif rasyo tamamen bir saçmalık. Bütün ekonomistler de bunu savunuyor zaten. Aktif rasyo falan olmamalı. E, bankacılık kurumuna bu kadar karışılmaması gerekli. İnsanların e, döviz teminatları mı olur, yerli T L teminatları mı olur? Bu kadar da karışmamak gerekli. Yani buradan şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu videoyu izleyen A K P'liler de var, muhalif taraf da var. Bakın anlatmaya çalıştığımız şey şu, siyasete girmeden. İnsanların siz parasının hangi kulvarda olacağına bu kadar çok karışır ve de zorlarsanız zaten döviz her zaman için daha çekici gelir. Bir çocuğa şeker yeme demekten, e, demek gibi bir durum bu. Yani çocuğa ne kadar çok şekerden uzak dur, şeker yeme derseniz o şeker daha tatlı gelir. E, sürekli olarak aktif rasyoyla da yapılmaya çalışılan şey bu. Bankacılık sisteminde sürekli olarak e, aktif rasyolar, işte T L mevduat toplayın, e, döviz mevduatlarını bozdurun, T L mevduata çevirin, faize yatırın ya da şunu yapın, bunu yapın. İnsanları neye zorlarsanız insanlar onu itici bulurlar. Bundan dolayı bütün ekonomistler, buna ben de dahil minik bir ekonomist olarak aktif rasyonun saçmalığından bahsediyoruz. Aktif rasyo diye bir şey olmamalı. Yine Berat Albayrak'ın döneminden kalan bir sistem. Umarım bunu da çözerler. Çünkü aktif rasyo ile insanları bir şeylere zorluyorsunuz ve zorlamanın sonu da pek de hayra alamet olmuyor. İnsanlar da diyor ki ha o zaman bunlar bizim döviz tutmamızı istemiyorsa vardır bunda bir iş deyip daha fazla döviz alıyorlar. Dolar T L'de şu anda yedi altmışlı seviyelerdeyiz. dokuz on dakikanızı aldıysam eğer bunları değersiz bulduysanız kusura bakmayın, hakkınızı helal edin dedikten sonra yedi elli bir seviyesinden bir yükselişimiz oldu.
yedi elli dört seviyelerinden bizler e, neyimizi düşürdük? Maliyetimizi düşürdük. Daha öncesinde söyledik. Bu kanalda yalan yok. Bu kanalda sürekli olarak işte biz en iyisini yaptık, en dipten aldık gibi bir yalan cümleler e, durumu yok. yedi seksenlerin destek olacağını düşünüyorduk şuralardan düşerken. yedi seksenlerde tutunur ve yukarı yönlü bir hareket gelebilir dedik. Lakin yedi seksen üç, yedi seksen dörtlerdeki maliyetimizi yedi elli dörtleri de alarak daha aşağı seviyelere çekmiş olduk. yedi altmış altı gibi. Buralarda bir zaman kaybedeceğimizi düşünenlerin sayısı bir hayli fazla. Yani ne demeye çalışıyor bu çocuk size? yedi yetmiş ve yedi seksen civarlarında dolar T L grafiğinin zaman geçirebileceğini, özellikle yedi seksen civarlarından bir satış gelebileceğinden bahsediyorum. Tekrarlıyorum çünkü videoyu hızlandırarak izleyenler oluyor, kusura bakmayın. yedi seksenlerden bir satış gelmesini bekliyorum dolar T L'de. O açıdan nasıl bir maliyetiniz var bilmiyorum. Acil bir ödemeniz varsa, düğününüz ya da bir yatırımınız, acil paraya ihtiyacınız varsa dolar T L'yi yedi yetmiş yedi, yedi yetmiş sekizlerde hani T L'ye dönmeniz şartsa, bir borç kapatma durumunuz varsa buralarda değerlendirebilirsiniz. Çünkü piyasa bu bölgelerde satıcı. Daha önce defalarca sattılar ve kritik bir bölge. yedi sekseni kırarsa nereye gidebilir? Onu da konuşalım. yedi seksenden sonra bir kere bir yedi doksan yine baraj ve de direnç görevi yapacak. yedi seksenden sonra. yedi doksan barajımız var, direncimiz var. Buralarda piyasa satıcı seyirli olacaktır. Bunu söylemekte fayda var. Ons altın tarafına geçelim. Ons altın tarafında ben bu yayını çok beğendim. Çok sakin ve düzgün ilerledi. Umarım siz de beğenirsiniz gerçekten. Yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hani kendimi geliştirebilmem için her birine yanıt veremesem de en azından okuyorum, mutlu oluyorum. Ee, eksik yanlarım ya da uzattığım yanlarım varsa da onu söyleyin bana lütfen yorum tarafında. bin sekiz yüz altmış beş dolardayız ons altın tarafında. Neler konuştuk? Daha öncesinde de söylediğimiz gibi biliyorum itici bu laf, daha önce de söyledik lafı ama bin sekiz yüz elli elli beş dolar seviyesini kırmadı. Hatta ben direkt düz olarak bin sekiz yüz elli dediğimi hatırlıyorum. bin sekiz yüz elliyi kırarsa tehlike çanları çalabilir ama kırarsa. Kırmadı. Şu anda bir tehlike çanı yok ons altın tarafında. Bunun da gidebileceği yerleri söyledik. bin sekiz yüz seksen sekiz doları bir test edecektir. Yukarı tarafta kaldığı sürece. Yukarıdan kastımız bin sekiz yüz ellinin üstünde kalması. Ons altın bin sekiz yüz ellinin üstünde kaldığı sürece gram altıncıların da çok da bir panik olma durumları söz konusu değil. Dediğim gibi buradaki ilk hedef bin sekiz yüz seksen sekiz dolar seviyesi. Hemen gram altıncıları mutlu edelim. Ons altını işledikten sonra dört yüz elli altı lira seviyesindeyiz. Gram altın tarafında rahatlıkla bir dört yüz yetmiş dört yüz yetmiş iki lira denemesi bekliyoruz. Yani bu da iyi bir seviye. Eğer şu anda elinizde gram altın varsa ve Ya satıp zararımı kapatmayı düşünüyorum diyorsanız bence yatırım tavsiyesi olmadan aceleci olmayın. Aceleci olmayından kastımız dört yüz yetmiş iki lirayı zorlayacaktır. dört yüz yetmiş iki lira seviyesini gram altın tekrar bir görecektir kısa vade içerisinde. Ha, bu kaç hafta içerisinde olabilir? İşte bu dolandırıcılık, yani bu müneccimlik, bunu söyleyemeyiz. Hani bir hafta, iki hafta, üç hafta bunu bekleyeceğiz hep beraber. Ama çok uzun bir e, vadesi yok. Gram altın tarafında dört yüz yetmiş iki lira seviyesinin, yani şöyle bir işte birkaç ayımızı alacak gibi bir dünya yok. Ons altının denemesi ve dolar T L'nin yukarı yönlü yedi seksen hamlesiyle e, gram altında çok rahat bir şekilde dört yüz yetmiş iki lira seviyesine geliriz. Burada da siz gram altınınızı kapatıp satıp ev almayı düşünenler, düğün yapmayı düşünenler buraları değerlendirebilir. Ee, diğer bu zirve seviyeler, işte hocam gram altını beş yüz otuz liradan aldık. E, buralara tekrar gelir mi beş yüz otuz beş yüz kırk? E, dürüst olmak gerek. Şimdi abartılı tahminler sizin hoşunuza gidebilir. Ben burada abartılı şeyler söylersem abone sayım artar, like sayım artar. Herkes yürü be koçum Sami seni seviyoruz der. Ama dört yüz doksan bir lira seviyesinin çok hızlı kırılamayacağını söylemem lazım. Yani bu çünkü delikanlılığa yakışmaz. Adanalı insanlarız, dürüst insanlarız. dört yüz doksan bir lira seviyesinin önemli bir direnç olduğunu söylemeden geçersek e, burada size hayal satmış oluruz ve yalan söylemiş oluruz. E, dediğim gibi dört yüz yetmiş ikinin görülmesi evet kolay görülebilecektir. Önümüzdeki günler, önümüzdeki haftalarda tam bir gün vermiyorum dikkat ettiyseniz. Ama dört yüz doksan birin üstüne atması ve tekrar beş yüz otuzları görecek gibi bir cümle kısa vadede, yani hemen bir şekilde olması çok zor. Buralar artık e, şimdilik tarihi zirveler olarak kalmaya devam edecek. Umarım gram altıncıları üzmüyorumdur bunları söylerken. Amacım kimseyi kırmak değil ama gerçekleri de anlatmak istiyorum. Gram gümüşçülerde de beş doksan bir seviyelerindeyiz. beş yetmiş yedilerden beş seksenlerden gram gümüşü alan danışmanlarım oldu. Kendileri bana da sorduktan sonra güzel seviyelerde ve şu anda da altı on beşleri bir hedefleyen gram gümüş T L tarafımız var. altı on beş, altı on yedi seviyelerine. altı yirmilerden bir satıcı gelme durumu yüksek ihtimalle gram gümüş tarafında. Bunun sebebini de gelin ons gümüş tarafında anlatalım. Ons gümüş tarafına baktığımızda burada bir yirmi beş dolara yaklaştığımızda satıcı gelebilecek bir durum var. Satıcılı bir alan var yirmi beş dolarda. Burayı kırmakta biraz nazlanıyor. Çünkü Ons gümüş tarafı. Ya kırsa da geri fake atıp içeriye girebiliyor. Yani yirmi beş doları üzerine kırdığında, hani ben bu yayını yaptıktan sonra işte pazartesi salı günü e hocam yirmi beş doların üstündeyiz. Tamam, yirmi beş doların üstündeyiz ama ons gümüş bunu daha önce de yaptı. Yani ne yapıyor? yirmi beş doların üstüne kırıyor, tekrar aşağı indiriyor kendini. Biraz yirmi beş dolar seviyesi fazla can sıkıcı bir seviye olmaya başladı ons gümüş tarafında. Bu açıdan dikkatli olalım lütfen hep birlikte. yirmi üç ellinin altına düşmediğimiz sürece ons gümüş tarafında pozitif konuşabiliriz. Yani yirmi üç elli. Bunu lütfen not alın. yirmi üç ellinin altında dört saatlik kapanışlar görürsek artık eskisi kadar pozitif beklentilerimiz ve konuşmalarımız olmayacak ne yazık ki. Bankacılık sektörüyle ilgili açıklamalar yaptık ve birçoğunuzun hoşuna gitti biliyorum. dokuz kırk sekiz dokuz kırk dokuz Garanti Bankası. Buradan çok güzel kar ettik. Bunu söylememizde hiçbir sakınca yok. Şu anda da pozisyonumuz devam etmiyor. Ee, hisse yorumlarını çok fazla isteyenler var. Çok teşekkür ediyorum. Şu anda en iyi gidenler bankacılık, mali endeksler oldu. Onun dışında e, bir de mesela BİM ve Migros'tan bahsedelim. Pandeminin tekrar ikinci dalgasının pik yapmasıyla birlikte nasıl birinci dalgada bunlar çok güzel prim yaptıysa gerek BİM gerek Migros, tekrar aynı senaryoların olabileceğinden bahsedelim. Özellikle Migros tarafında lütfen burayı iyi dinleyelim. Yatırım tavsiyesi olmadan elli lira hedefinin olduğunu ve bunun çok da zor bir hedef olmadığını, yabancıların da desteklediğini unutmayın. Ha, mesela Migros tarafında şunu söyleyebiliriz. otuz yedi seksenin altına kırmadığı sürece bu buralar bir alım fırsatıdır. otuz yedi seksenin aşağısına inmediğimiz sürece Migros tarafında sepetimize ekleyebiliriz Migros'u da ve elli lira hedefimiz olacaktır. Yani devam edecektir elli lira hedefimiz. Ben Sami Tekcan, Instagram tarafından Tekcan Sami olarak beni Instagram'dan takip edebilir ve de sorularınızı sorabilirsiniz. Şu an için danışmanlık hizmeti vermiyorum çünkü doluyum. Çok teşekkür ederim. Hala soru, soranlar oluyor. Ee, öncelikle çok teşekkürler bu göstermiş olduğunuz ilgi ve alakaya da. Aşağıdaki link, e, aşağıdaki linke tıklayarak da TrendFX'in web sitesine gidebilir, ziyaret edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz sponsorumuz oldukları için de. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.